Mustafa dur beni dinle. Bir konuşalım ondan sonra Mustafa. Ne olur. Bir dinleyin ne olur.
Halil abi, Halil abi dikkat et.
Bir dinleyin. Yanlış anladım Mustafa. Mustafa bir dakika dinle be oğlum. Mustafa ne olur dinle. Yapma Mustafa. Mustafa. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Yok. Durduramadım. Bastı gitti.
Ağahan'a da ulaşılamıyor.
Yani Ömer de ne zaman gerekiyorsa yok ortada.
Mustafa abimin de telefonu çalıyor çalıyor açılmıyor.
Bir çılgınlık yapmasa bari.
Telefonun yanında mı?
Hı hı.
Versene.
Kapalı benim telefonum.
Ver hadi. Hadi.
Mustafa ben özür dilerim. Şu çiftlikte olanlar için.
Boş ver çiftlikte olanları. Hepsi geride kaldı artık.
Ne güzel burası. Sadece sen ve ben. Başka etrafta hiç kimse yok. Sadece biz. <laughs> Aa! Şuna bak Mustafa. Vedat gel. Gel gel gel. Gel Buraya. Gel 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 gel. <laughs> Oh, çok güzel değil mi? İsmi ne olsun Mustafa?
Sen söyle.
Oo, o zaman Şirin olsun. Şirin olsun o zaman. Baksana şuna ne kadar şirin.
Ne güzel şeysin sen böyle.
<laughs> Aa. Ya. <laughs> Hadi hadi. Hadi. Şirin! Ya nerede bu ya? Ay! Şirin!
Meryemce sattı bu bizi ya.
Lan pazartesi. Ne lan sen?
Aa.
Bak bir daha böyle yaparsan bağlayacağım seni ha.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Çok şirin bir köpek sizin mi?
Benim.
Adı ne?
Pazartesi. Bir pazartesi günü buldum onu şu sahilde. Yara bere içindeydi.
Ah canım benim.
Şimdi çok sağlıklı gözüküyor maşallah. Sizin isminiz nedir?
Robinson. Robinson derler bana. Balıkçı Robinson.
Memnun oldum. Benim adım Mustafa. Eşim Meryemce.
Memnun oldum.
Şehirden pek bu tarafa gelen olmaz. Ama madem geldiniz hemen gitmeyin. Birazdan güneş batmaya başlar. Çok güzel olur, kaçırmayın.
Aa, aa bak. <laughs> Ne yapıyoruz?
Bu sorunun cevabını bilmiyorum.
Kalkmıyor muyuz?
Bu sorunun da cevabını bilmiyorum. Ne bileyim Meryem'im, sanki duvara değil de denize tosladık.
Hadi arabaya gidelim. Gece soğuk olacak.
Hı hı.
Üzülme ne olur. Üzülme. Bir çıkış yolu var. Bir çıkış yolu bulacağız değil mi? Bütün gece böyle oturacak değiliz ya. Ne olur üzülme.
Hey! Siz gitmediniz mi daha? Lan siz aşık mısınız?
Bak bu sorunun cevabını biliyorum işte. Evet, aşığız!
<laughs> Bak balık pişiriyorum. Anlaşılan ona ortak olacaksınız. Gelin pişirmeye de ortak olun. Hadi gelin. Salı da çekin salı.